Alo.
Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba.
Bizim WhatsApp hattına bir e, kayıp ilanda bulunmuştunuz. Cüzdanınız kayıp zannedersem. Öyle bir e, biz şimdi cüzdanınız bize e, bir şoför tarafından ulaştı da e, siz gelin dernekte size teslim edelim.
Evet, evet.
Olur mu?
Ee, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, derneğinize mi geleyim?
Dernekte cüzdanınız burada. Evet, gelin burada teslim edeceğiz efendim.
Merhabalar, selamünaleyküm.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ee, beni aramıştınız.
Cüzdan için miydi?
Cüzdan kaybı için.
Doğrudur efendim. Doğrudur.
Ee, hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Buyurun, hoş geldiniz. Evet, cüzdanınız burada. Birlikte. Oturun abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Cüzdanınız minibüste kalmış herhalde, düşürmüşsünüz ya da nasıl olmuş biliyor musunuz?
Öyle oldu. Ben de bilmiyorum ama işte WhatsApp hattınızdan arkadaşlardan dolayı size ulaştım. Daha yirmi dört saat olmadan.
Size ait olduğuna dair bir herhangi başka belge var mı? Kimlik ve herhangi.
Ee, şeylerimi söyleyebilirim, söyleyebilirim, T C'mi söyleyebilirim.
İçinde T C'ni söyle bir de içine.
Ee, üst, üzerinde rahmetli babamın fotoğrafı var. Kimliğimin üzerinde kırmızı resimli bir fotoğraf.
Evet.
Ee, A T M kartı var. Akbil var.
Evet.
bin T L para var.
bin T L para.
Kimliklerin arkasındadır para.
Bakalım abi, sayalım.
Evet abi. Bir eski kimlik, bir yeni kimlik var.
dört, altı, sekiz, dokuz, on. Doğrudur. bin liranız içindedir efendim.
Evet abi. Ee, dediğim gibi bir tane akbil olması lazım.
Akbiliniz de var efendim.
Ha.
O da şurada.
Kimliklerin ön tarafında beş ay önce kaybettim, çok sevdim, canımdan sevdiğim babamın resmi var.
Evet, şurada.
Hı? Kimliklerin önünde resmi, babamın, rahmetli babamın resmi var.
Tamamdır. Bu da size ait. Tamamdır Hüseyin Bey. Biz, biz size de teslim edelim bilgileri. Siz de bir kontrol edin. Eksiğiniz bir şey.
Bir eksik yok.
Bize bu şekilde geldi.
Burada paradan ziyade şu en önemli olan tek resmi babamın, rahmetli babamın.
Allah rahmet eylesin.
Beş buçuk ay önce kaybettim. Allah uzun ömürler versin. Mekanı cennet olsun.
Allah mekan cennet olsun.
En önemlisi benim için her şeyin önemlisi bu.
Doğrudur. Doğrudur.
Budur abi.
Eğer elinde başka şey yoksa
He, dediğim gibi diğer bilgiler her şey yerinde. Bir sıkıntı görünmüyor. Her şey doğru abi.
rica ederim.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Şoför arkadaşlarınıza da, e, derneğinize de çok çok teşekkür ederim.
İnsanlık görevimiz. Allah razı olsun. Biz, işimiz bu.
Daha yirmi dört saat dolmadan hiç beklemediğim bir şekilde bu güzel bir haber aldım.
İşimiz bu efendim. Doğrudur.
Minibüste cüzdanınızı kaybetmişsiniz. Peki nasıl fark ettiniz cüzdanınızı ve nasıl ulaşım sağladınız?
İndiğimde eve vardığımda farkına vardım. İlk aklıma gelen dolmuş oldu. Dolmuş arkadaşlarla irtibata geçtim. Bana WhatsApp numarasını söylediler. Dediler ki bu numaradan ulaşabilirsiniz ve ulaştım. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Ve dediğim gibi yirmi dört saat dolmadan En kısa sürede bana bu güzel haberi verdiler. Benim için şu kimlikten, şu paradan ziyade şu resim, rahmetli babamın resmi, canımdan çok sevdiğim babamın resmi. Çok önemli. Tek resmi, çünkü başka resmi yok. Yani bu şey, şekilde resmi yok. O yüzden tekrar çok çok teşekkür ederim bu derneğe, bu kuruma, bu dolmuş şoförlerine ve bu yönetenlere. Suadiye'den Maltepe'ye geliyordum. Tekrar Maltepe'den geri Suadiye'ye döndüm. Demek ki daha insanlık ölmemiş. Daha hala insanlık varmış.
Şöyle göstereyim abi.
Seher halindeyken arkada yolcuları alırken arkada, arkada oturan bir yolcu bana bir cüzdan uzattı. Cüzdanı alıp baktım ve yanıma bıraktım, getirdim derneğe teslim ettim. Sağ olsun derneğin sayesinde sahibini buldu. Cüzdanı sağlam aldınız.
Hiç eksiksiz olarak sağlam aldım. Allah razı olsun.